Oyun günlüklerinden herkese merhaba. McPixel'e devam ediyorum. Partay. Partay. Başlayalım hadi. Yeni bölüm. Müzik de çok hoş. Şimdi elmayı ablaya verelim. Al abla. Oha. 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 Şu çöp kutusunun içinde ne varmış? Ana. Patlar bu. Patladı. Direkt çöp kutusuna gitti bak, çok güzel oldu. Pol. Havuz. Aha, amcam tabi yirmi yaşındaki sevgilisi, bu da milyarder amcamız. Radyoyu al. Ablaya ver. Ne yapıyorsun lan? Lan oğlum niye cinsel bölgesine vuruyorsun? Ne oluyor lan? Patladı. Bom. McPixel'den nefret ediyorum. Bu ne? Şantiye. U F O, U F O, U F O geçiyor beyler. Alkışlayın. U F O geçiyor. Para. Çanta. Adam. Parayı adama verelim. Al. Alsana gerizekalı. Al al. Almıyor mu? O zaman içine at. Bakalım ne olacak. Okay. Patladı. Al işte patladı. Uçak. Okay, uçak bize uyar. Okay. Aa. Al bunu. Ne oluyor lan? Ee, bir de şunu belirtmek istiyorum. McPixel'in ilk bölümünde sesim çok kötü çıkmıştı. Yani benim sesim duyulmuyordu. Şeyin, oyunun sesi daha fazlaydı. Ama şimdi benim sesim kesinlikle duyuluyordur. Artık oyun sesini kıstım. Ha, burada ne varmış? Buz. Al işte. Bom, patladı. Öldük. Antarktika'da ne işin var oğlum senin?
Oha. Oha. Oldu mu lan? İşe yaradı mı? Ciddi ciddi işe yaradı. Oha. Harbiden çüş. Amcayı dövelim. Adam ol lan. Hey İsa. Tamam tamam, bunu al. At. Çöp kutusunun içine at. Hay. Lan. Bom. Patladı. Al işte bonusumuz gitti. Gitti bu güzelim bonus. Abi bir dövelim. Yok, işe yaramadı. Bunu al. Ablaya veremiyorsak. Hay. Oğlum ne yapıyorsun lan? Allah aşkına. Aa, oğlum tamam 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 bırak. Tamam bırak ablanı. Ne yapacağım ki? Al. Hadi bomba oradaymış. Uçak. Uçakla ne yapacağız bakalım. Şimdi bunu al. Bunu al. Sana vereyim. Al. Geber. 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 Patladı. Burada ne varmış? Aha, dinamit. Tamam, çık. Al bunu. Bunun içine at. Ne oluyor lan? <laughs> Nasıl kapattı onu? Kıçıyla kapattı. Böyle tekrardan. Neyse. Yes. Şimdi. Pool.
Aa, oldu mu lan? Oha, bonus. Allah aşkına şunu da yapayım. Allah aşkına yapayım. Oha ama o çüş yani. Ama yani. Oha denir bu işe. O nasıl çıktı lan? Tavanda değil miydik biz? Al işte ya. Bonus da gitti. Müzik kendini alıp götürüyor. Şimdi ne yaparız? Kapıyı açabiliyoruz mu? Hayır. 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 Patladı. Ne yapacağım lan ben bu bölüm? Aa, kartop. İçeri at. At içeri. Yes. Vallahi yes. Tamam tamam. Oldu tamam. Tamam tamam oldu artık. Sana bir vursam. Olmaz. Parayı alayım. Sana vereyim. Al abi. Abi al al. Parayla bunu yer değiştir. Hadi. <laughs> Allah. Hadi. Şimdi bunu yaparsam bonus geliyor. Hayır, hayır. Uç uç şuradan. Hay ama. Ama şimdi gene gitti iki tanesi. Tamam tamam geçelim oğlum buraları geçelim. Dur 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 dur. Ya Allah aşkına şu bir uçsa nükleer şey bu. Allah aşkına nasıl yapacağım ben burayı ya? Geç geç. Sana dokunursam. Oha. Ayağımı yedi lan. Pencerelere abanalım.
Tamam da ne yapacağım? Hayır, hayır. Tamam, tamam geç. Buna gel. Gel abicim buna. Bu sefer buna vur. Hay. Hadi lan, işe yaradı. Yes. Vallahi yes. Helal olsun. McPixel. Yes, McPixel. Yes, günü kurtardık. Okay. Okay, geçelim. Üçüncü kapı. O ne lan? Safari mi? Tıt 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 tıt. Ha, kahve. Bu şarkıdan copyright yer miyiz? Muhtemelen yemeyiz. Kova. Al kovayı. Çalışana ver. Lan. Hay. Hay. Oldu mu lan? Hadi. <laughs> Allah aşkına. Oldu. Nasıl oldu hakkında hiçbir fikrim yok ama. Yüzümüze vururken kahve bozuldu. Demek dinamit kahvedeymiş. Bunu al. Olmadı. Üf. Bunu al. Açılabiliyor. Her yere su döküldü. O ne lan, mağara mı? Ha, al bunu. Ha işte öyle kalırsın. İşe yaradı mı lan? Allah'ım yaradı işe. Al örümceği. Ne yapacağım? Şurada bir cam boş. Al dışarı atalım.
Ona. Lan tekrar işe yaradı. Tamam, üçte üç yaptık. üç tane bonusumuz var, tamam. Kabul. Hadi bir şeyler yapacağız şimdi. Bonus round. Bonus round'a geldik. Beyler çok mutluyum şu an. Ne yapacağız lan? Ne yaptın? İşe yaramadı. Şimdi. Şarkı çok sinir bozucu olmaya başladı. Alabiliyoruz mu? Patladı. Buna bas. Çüş, uçtu. Hadi. Anca senin, senin şapkayı alabiliyoruz mu? Oha, senin şapkayı aldık. Al. Oldu lan. Oldu mu? Tam da emin değilim. Şapkalarda o zaman olay var. Ver lan şapkanı. Ee, yok, işe yaramaz. Gittik. Çok güzel. Şimdi seninkini alayım. Şimdi takayım şapkayı. Şimdi ver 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 ver. Hadi. Lan mal, hadi. Al işte. Aynı şeyi yapmıştım galiba. Al bunu. Hayır. Öldük. Şimdi burada ne yapabilirim? Şimdi şunu şapkayı alacağımı eminim. Al şapkasını tak.
Bu ne lan? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Bu şınav çekmek miydi? Al, al. Lan hadi. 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 Oha adama bak ya. Resmen. Yes. Günü kurtardık. Aslında tam kurtarmadık. O asansör şeyini tam yapamadım da. Neyse geçelim. Hay. Şimdi o zaman alacağım. Buna sıkacağım. İşe yarar mı ki acaba? Yok. Hay delireceğim ya. Al. O zaman tavanlardaki yerlere Allah aşkına gel. Seni döveceğim lan. Çık. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok şu an. Çüş. As. Bu muydu lan? Oha. Yok deve. Ciddi söylüyorum, yok deve. O köpükler bu, bu işe yarıyor mu lan? McPixel. They saved. O zaman resmen istemiyorum. Ee, yok. Lan hepsini yaptım. Hop. Capture Cap Chapter iki. Ee, düştü o da. Kıça tekmeyi vurmadın. Ee, bunlar işe yaramıyor. Unplay, unplay, unplay. O zaman bu. Bu.
Çüş. Futbol sahasına çıktı lan. Oha. Bu müzik artık beni sinir etmeye başladı. Tam başladı. Elim de terledi ha valla. McPixel. Hmm, yok. Amca şuna vursana bir. Ya bir şut atacağım var ya. Hay amca al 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 amca al. Ne yapacağız lan? Oldu mu? Olmadı tabii ki. Geç geç. Hmm, şurada bir şey yanıyor. Al bunu. Al işte. Yanmıyormuş. Toprakmış lan o. Amca şunun üstüne işeyi versen. Bundan çıkıyor, bundan çıkmıyor. O zaman buna bas. Yok, ışıkmış o. Bir boka yaramadı. Bak. Hiçbir şeye yaramadı. O zaman ne yapacağız? Geç geç geç. Aa, zombi kardeş. Burada yanan bir şey. Zombi ne oluyor? Aa, işte patladı. Tamam. Titanic. Bunu at. Çüş. McPixel. Hmm. Bu ne lan? İşe yaramadı. Ablaya bir şey yapabiliyoruz mu? Ne oldu lan? Bunun üstüne at. Patladı. O zaman buna basacağız. Abi ben anladım, şuna basacağız.
Ne oluyor lan? Hiçbir şey anlayamadım. Hayır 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 hayır. At. Ne yaptın lan? Yes. Günü kurtardım. Yes. Al. Al. Al bunu. U F O kardeşe ver. Al lan iç. Ben sen niye içtin? Şimdi bir daha geçelim. Heh. Yes. Çok zevkli bir oyun aslında lan bu. Shopter Market. Şunlara bakalım. Ablaya bakalım. Bu ne lan? Ne oldu? Hacı bir geç ya. Bu. Bu balonu muhtemelen buraya getireceğiz. Aynen, gel hadi şuna. İyi, bunu verelim bari. Ne olacak? Al. Hacı sana bir şey getirdim. Senin elini getirdim. Al al. Ee, o zaman şuraya. Yes! Yaradı lan. Son saniyede yaradı hatta. Şimdi şuna basalım.
Hay gerizekalı. Al işte. Ablanın içinde ördek var. Bir kapıya gitmek istiyorum. Kapıya gidince ne olacak? Ablanın içindeki ördeği alabiliyoruz şimdi. Alamıyoruz. Yaramadı. Al. Hay. Bu işe yaramıyor, bu işe yaramıyor, bu, bu. Oha, bu muydu? Hadi oğlum, bu oyunda işemek çok önemli bir şey lan. Böyle işeyince her bir haltı yapabiliyorsunuz. McPixel. Ama bu olayı çözemedim. Buradaki şeyi anlayamadım. Bunu da anlayamadım. İşe yaramıyor. Aa, inşallah bir şey yapmadım. Oha! Çüş! Bu muydu? <laughs> Üzerine oturdu ve içinde bak. Şimdi gelelim buraya. Al bunu. Bunu al. Al abla. Al abla abla. İyi gelecek. Yarasın koçuma. Aa, bunu da yaptım mı lan? Yes. Bunu da başardım. Ee, o zaman evet arkadaşlar, bugün bugün demeyeyim de sonra bir daha çekeceğim bugün. Ee, ama bu bölümlük benden bu kadar. Diğerki bölümlerde görüşmek üzere. Öf, böyle yapmıyorduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya da böyle değil. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.